Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2021 oynayacağız. Arkadaşlar, PES 2020'de ben büyük bir takım kurmuştum. İşte görüyorsunuz Van Dijk, Hugo Lloris, Agüero, Firmino, Ghezzal. Böyle bir takım kurmuştum. Sizinle birkaç maç oynayalım dedim. Gençler, bugün Cuma ve bir sürü video çektim. Hatta 3 tane video çektim. Galiba birisinde videonun kapanmasını unutmuşum. Yani video bir anda silinmiş. Ama ben o videoyu yine yükledim. O yüzden videonun sonuna doğru böyle abone ol, like at falan demedim. Ama siz yine de atın. Unutmayın, offside. Videoya geçelim, bu videoya. Şimdi rakip Elche. Firmino, Agüero yeni transfer. Agüero. İşte Agüero'nun serbest vuruşu çok iyi. Hugo Lloris ve Van Dijk. İşte Van Dijk ve Beşiktaş'ın eski efsanesi Pepe. Pepe'yi de aldım. Ghezzal Roşeta. Ama olmuyor. Gençler, stoperlerim mavi olduğu için onları satmak istemedim. Yani 4 tane stoperim var. Dönüşümlü olarak kullanacağım. Sol bekimde 4 tane. Sol bekler bayağı yoruluyor. Agüero'yu almakla birlikte yeni bir tane düzen yaptım. Şöyle bir düzen. Çift forvet. Bazen yerlerini değiştiriyorum ama şimdi böyle kalsın. Bu kanatlar hiçbir şey yapmıyor ama çok yoruluyorlar. Burada da normalde Lanzini'yi koyuyorum ama Ghezzal da burada oynadığı için onu da forvet arkası mevkisine koyuyorum. Agüero ve Firmino gol kralı ve asist kralığında yarışıyorlar gençler. Yani çok fazla gol atıyorlar. Szczesny'den çok sıkıldım gençler. Szczesny kalecimiz. Eski kalecimiz. Gençler hep gol yiyordu. Ben de sattım onu. Yerine en sevdiğim kalecilerden biri olan Hugo Lloris'i aldım. Hugo Lloris çok iyi. Gençler bir iki tane şut çektiler. İkisini de tuttu. Defansımız zaten sağlam. Gelemiyorlar çok fazla defansa. Forvetlerimiz de iyi. Orta saha birazcık kötü. Hala gümüşler falan var. Forvetlerden de hala beyazlar var. Ama olacak o kadar artık. Hayır ya, yanlış yaptım. Yanlış yaptım.
Agüero offside. Çok kötü. Dakika 41, 1-0 hala. Bugün belki gençler dördüncü videoyu bile çekebilirim. Yani işim belli olmaz. Deliyim biliyorsunuz. Firmino offside. Keşke gol olsaydı. Gençler iki video çektim. Ama ikisinde ne başlık olacaklarını bilmiyorum. Birinde yani ikisi de bizim bildiğimiz oyunlarda gençler, yeni oyunlar. Yani size yeni oyunlar tanıtmak istedim. Yani oyunlar eski ama bizim kanalımızda yeni. Bu arada kanalımız 75 aboneden 85'e yükseldi. Ondan dolayı size çok çok teşekkür ediyorum. 100 de yapmak istiyoruz. Agüero. Agüero'nun şutları mermi gibi. PES 2019'un gelmesini, PES 2019 diyorum ya. Dream League 2019'un gelmesini istiyorsanız da like atın. PES'in de gelmesini istiyorsanız gençler, PES 2021 onun da gelmesini istiyorsanız yine like atın ve yorumlarda bildirin. Yani söyleyin gelsin gelsin. O zaman yani 100 aboneye ulaşınca şey yapacağız. 100 aboneye ulaşınca PES çekeceğiz. PES mobil ama. Oha. Guti. Kalemize füze attın Guti. Öyle ölmeyiz biz. Yani ben de olsam onu yerdim gençler. Hugo Lloris'e bahane bulmayalım. Şimdi söylemeyin. O kadar iyidir dedin ama gol yedi. Yani herkes yer gençler onda. Szczesny topa bakardı bari. O atladı. Gezal. Rashid. Gezal. Hayır, nasıl offside ya? Oyuncu değişiklikleri yapalım gençler. Yani şöyle Lanzini'yi koyalım. Evet, Lanzini'yi koyduk oyuna. Mandi aldı. Hadi Mandi. Aldı ama. Firmino gelmiyor. İsla. Odriozola, Gezal. Agüero pasını verdi Firmino'ya. Firmino. Firmino offside'da.
Firmino topu alar. Of. Zaman kaldı gençler, 2-1. 2-1 çok riskli bir skor. Her an bir tane daha yiyebiliriz. Ama yememeye çalışacağız. Kavar. Ya ben neden bu kadar şimdi kötü oynuyorum ya? Noble, Mandi, Agüero, Razini, Firmino. Mükemmel bir gol. Onlar iki kadar güzel olmasa da gol mü gol. Dakika 87. Skor 3-1. Firmino, Agüero, Lazini'ye indirdi. Lazini, of, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Sakatlanmadı değil mi? İyi, iyi benim aslanım iyi. Agüero 88 çekiyor. Sergio Agüero. Tam köşe ama uzak olduğundan dolayı kaleci hemen oraya atlayabildi. Hadi Noble. İkinci yarıda bitti. 3-1. Güzel. Güzel güzel. 3-1 aldık. Maçın yıldızı Agüero seçildi. Oo, James Rodriguez. Ama bizim ihtiyacımız var. İhtiyacımız var ama almayacağız. Ne? Papa. Pepe. Zeki, Yedlin, Arnavutluğu koyalım. 4 tane altında sağda. Agüero, Noble, Agüero, Firmino, Elneny. Ah, Lazini'ye geldi top. Öküz Van Dijk. Hadi be. Zeki, milli gurur. Van Dijk, Agüero. Hop. Bala be. Lazini, Agüero aldı. Lazini. Gençler Gezal ve Lazini'nin, yani Lazini'nin sağ, Gezal'ınki ise solu çok pis. Mükemmel atıyorlar gol. Agüero indi ama offside. Bildiğimden dolayı gençler uçurdum.
Zeki. Agüero. Firmino'ya verdi. Firmino. Yine Agüero. Yine Firmino. Yine Agüero diyecektim. Lanzini'ye verdi. Lanzini sağlamı çekecek. Hayır. Noble. Arnavutluk. Firmino. Lanzini kalksaydın sana verecektim ama. Van Dijk aldı. Hadi Yedlin, sen hızlısını alırsın. Yedlin aldı. Ya o defans kim? Pepe. Pepe mi o? Arnavutluk geri zekalı. Ne yapıyorsun orada be? Boşu boşuna senin yüzünden zaman kaybı. Hadi Firmino'yu al. Hızlı ol. Noble. Niye böyle oldu ya? Hadi Agüero. Firmino. Ama yeter ya. Gençler, video dışı bir tane maç oynadım. Bu ne ya? Gençler, video dışı bir tane maç oynadım. O maçta Firmino ve Agüero resmen yani onlar yüzünden cinnet geçirecektim. Gençler, ikisi sanki bir tane beyaz kart gibi gençler, oynamasını bilmiyorlar. Bir sürü boş kale kaçırdılar. İsabetli şutumuz yoktu o maç. Allah'tan son dakikalarda Negredo'yu koydum da bir iki tane attı. 2-1 yendik. 2-0, 2-0, 2-1 diyorum ya. Elneny, Firmino, Lanzini. Agüero'ya doğru ama. Ya. Gençler, ne yapalım biz şunlarla ya. Şöyle bir devam edelim. Of. Zeki. Maalesef. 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 Zeki, özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Hadi Loris. Şuraya gelsin, tutarsın Loris. Benim hatam. Çok salakça oynadım maç. Yenilirsem çok üzülürüm. Yenilirsem çok çok üzülürüm. Bilseydim kırmızı kart yiyeceğim, ben 3 değişiklik yapmazdım. Yani boşu boşuna. Hadi ya. Artık adam gibi oynayalım. Negredo. Firmino. Agüero, Negredo. Yedlin. Yedlin, senin burada ne işin var? Yedlin, sık artık. Yedlin.
Yedlin senin orada ne işin var ya? Agüero. Agüero. Agüero, Brown. Brown. Uzun süredir gümüş kartların gol attığını görmemiştim. En son Dadaşov atmıştı. O da bayağı geçmişti. Off, offside, offside. Offside. Offside değil mi ya? Orayı bomboş bırakmışız gençler. Firmino, Agüero geldi bir saniye. Şöyle atalım. Zaten Robin orada bir işe yarasın var. Hadi Agüero omuz omuza da yenersin. Ortada kim var? Firmino. Mükemmel bir gol. Tam ayağını açtı. Gençler tam ayağını açtı. Agüero şurada düşmedi. Şurada tam Firmino'nun ayağına. Hadi bakalım. Negredo yine aldı. Negredo Agüero ama gelmedi top. Brown aldı. Noble. Noble Agüero'ya verdi. Agüero geriye çek ama Agüero'nun hızı çok kötü. Agüero'nun hızı çok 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 kötü. Pepe orada dikkatli. Firmino Agüero'ya verdi. Agüero ben buradan atarım diyor. Agüero. Tam kalecinin üstüne. Kaleci için rahat bir top. Negredo bir şey yapacak mısın? Negredo. Noble. Noble sen nasılmışsın? Noble çöp. Negredo buradasın. Senin burada ne işin var? Negredo, Negredo. Rowan. Noble, Noble. Sen göbek orta sahasında ne işin var orada ya? Noble Firmino'ya verdi. Firmino Agüero'ya doğru. Agüero. Olmadı. Ama Negredo maçın Agüero oluyor. Bağlantı sıkıntısı var galiba. Tamam gençler, açılmadı. Gençler görüşmek üzere. Bay bay.